Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devesinin üzerinde bulunduğu bir esnada yanındaki sahabiye insanları sustur bakayım demiş. Herkes susunca da buyurmuş ki bugün hangi gündür? Olayı nakleden sahabi diyor ki o günün Kurban Bayramı'nın birinci günü olduğunu biliyorduk. Ama herhalde başka bir isim söyleyecek diye cevap vermedik. Buyurdu ki bugün Kurban Bayramı günü değil midir? E, öyledir ya Resulallah dedik buyurdu. Sonra buyurdu ki hangi aydayız? Yine düşündük ki yahu ayı biliyor, Zilhicce ayında hac ediyoruz zaten. Herhalde başka bir şey söyleyecek. Cevap vermedik. Buyurdu ki Zülhicce ayında değil miyiz? Evet ya Resulallah, Zülhicce ayındayız. Yani haram aydayız. Neredeyiz? Mekke topraklarındayız. Sonra buyurdu ki bakın ey müminler, ey iman edenler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bize veda konuşması yapar gibi Buhari'den, Müslim'den ve Tirmizi'den dinleyelim şimdi. Sahih bir kaynaktan, dedikodu, gazete haberi gibi değil, Allah'ın peygamberini anlatan, peygamber anlatma düzeyinde ciddi olan bir kaynaktan bakın ne buyurmuş. Ey insanlar demiş, nasıl bugün Kurban Bayramı günüdür, mübarek gündür. Nasıl bugün Zilhicce ayındayız, mübarek bir aydayız. Bugün mübarek yer Allah'ın şehri Mekke'deyiz. Aynen Mekke gibi, Kurban Bayramı günü gibi ve Zülhicce ayının olduğu gibi kanlarınız, mallarınız, namusunuz birbirinize haramdır, dikkat edin buyurmuş. Kardeşlerim, Peygamber aleyhisselam Efendimiz bir şey anlatacağı zaman girizgah yapmak zorunda değil. Diyebilirdi ki kimse kimseyi öldürmesin. Kimse kimsenin namusuna dil uzatmasın. Peygamber sözü olarak bunu dinler, kulağımıza küpe yapardık.
Ama İslam böyle emrediyor der, kenara çekilirdik. Halbuki bu ifade tarzında Müslümana sadece Müslümanın kanını akıtmak haramdır demiyor Peygamber Aleyhisselam Efendimiz. Senin gözünde Kurban Bayramı ne ifade ediyorsa, Müslümanın malı, canı ve onurunu o şekilde görmek zorundasın. Senin için Mekke, Kabe ne demekse, bir Müslümanın onurunu da, bir Müslümanın iffet ve namusunu da, bir Müslümanın can ve malını da Kabe kadar, Mekke kadar değerli görmedikçe veda edip giden Resulullah'ı tanımamış olursun. Bir Müslümanın öldürülmesiyle Kabe'nin duvarının yıkılması arasında fark bile göremezsin. Neden? Çünkü Müslüman öldürmeyin deyip gitmedi sallallahu aleyhi ve sellem. Bilakis ne buyurdu? Kabe gibi, Mekke gibi, bir kurban bayramı günü gibi, Zülhicce ayı gibi Allah'ın zimmetinde ve korumasında olan Müslümanın malından, canından ve onurundan söz etti. Bunun için alkol de haram, Müslümanın onuruna dokunmak da haramdır. Bunun için Kabe'ye de ayak uzatamazsın, Müslümana yumruk da uzatamazsın. Alkol haramdır sözü seni hangi Allah'ın huzurunda hesaplaşmaya götürüyorsa, gıybetini ettiğin Müslümanın hesabını da o Allah'ın soracağını düşünmek zorundayız.